Oh, Allah'ın izniyle şu krallığı fethedip kendi beyliğimizi kuracağız. Topraklarımızı genişleteceğiz. Fetih hareketlerine başlayacağız. Ordumuz yok ama deneyeceğiz. Bir yerlerden adam bulacağız. Ama alana kadar devam edeceğiz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bu şey ne yapıyor? Gökhan.
Merhaba sultanım.
Ne yapıyorsun?
Karşı ülkenin etrafındaki haritayı çiziyorum. Hatta şimdi son dokunuşları yapıp size verici- vereceğim.
İyi edersin, iyi edersin. Tez hazırla. Birazdan gideceğiz, bakacağız. Neler var, neler yok.
Alın sultan.
İnceleyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Biz şimdi nereden gireceğiz?
Tam karşıda gördüğünüz lav havuzun oradan.
Evet. Hadi bakalım bir gidelim. Bakalım. Neler döner neler dönmez. Hadi bakalım. Harita dursun. Şuradan ok alalım. Yay. Biraz ok. Kılıcımızı alalım.
Ben de hazırlıklarımı yapıyorum.
Tamam. İmdi gidelim hadi.
Bir dakika. Ok, okumu filan alıyorum. Şuradan. Şuraya. Hazırım sultanım.
Haydi o zaman. Ne vuruyorsun? Sen padişahın el mi kaldırırsın?
Alışkanlık. Sağ klik yerine sol kliğe basmışım.
Bu seferlik affettim seni.
Anla. Lan.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Mouse bozuldu. Tam düzeldi.
Sultanına bir daha vurma.
Emredersin sultanım.
Haydi gidelim bakalım.
Kalkanınız yanınızda mı sultanım?
Tabii ki.
Fakat kapıda, kapıdaki golemleri ne yapacağız?
Onları hallederiz bakalım.
Ok fırlatayım mı sultanım?
Dur, daha savaş başlatma. Başımızı belaya sokma la. Bir vakit sonra Allah'ın izniyle başlayacağız. Yatan bakalım. Hava karardığı için yarın aldık.
Tabii ki sultanım.
Haydi bakalım. Ya Allah bismillah.
Hı.
Oldu.
Günaydın sultanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve abdest alalım. Ah, zırhlarla uyumuşum. Çok şey. Şu an.
Hı. Savaşa mı gidiyoruz sultanım?
İmdi değil. Ön, imdi namazımızı kılacağız. Sen de abdestini al.
Tabii ki de sultanım.
Haydi bakalım namazımızı kılalım. Yanında şöyle temiz bez falan var mıdır? Şöyle yayalım.
Bir bakayım. Temiz bez yoktur ama bu topraklar zaten temizdir.
Tamam o zaman. Namazımızı kılalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Oh, sonunda bitti.
Evet sultanım.
Ben şimdi biraz istirahate çekilip yemeğimi yiyeceğim. Sen de o sırada fetih planlamasını yap.
Emredersin sultanım.
Oh, iyi ki yanımıza bayağıca yemek almışız.
Oh, doydum. Bu da yedekte olsun. Hadi. Biraz çalışalım.
Sultanım.
Ne vardır?
Şu tam en önümüzdeki duvarlar alçaktır fakat gözlemlerime göre, yani bildiğime göre sol taraftaki duvarlar aşırı yüksektir.
Hmm. Merak etme, biz o duvarları yıkacağız. Yıkmasını biliriz. Ben boşuna topları getirmedim.
Tamamdır sultanım.
Hadi bakalım. Şimdi gidelim, bir şansımızı deneyelim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Her şey tam değil mi?
Tamamdır sultanım.
İnşallah. Hadi bakalım.
Yay, yaylar, oklar, kılıç ve yemekler.
Bismillahirrahmanirrahim. Aferin. Gidelim. Toplamaya baş şey yapmaya başlayalım.
Oradaki güvenlikler görmesin ama.
Evet.
Allahu Ekber. Sultanım ama şuradaki nöbetçiler görmesin. Yoksa işimiz fena derde girer. Bence önce onları temizlemeliyiz.
Haklı dersin.
Ben ok yağmuruna tutmaya başlıyorum.
Tamam.
Fakat görünmemeliyiz. Yoksa hiç iyi şeyler olmaz. Birini indirdik.
İkisi de gitti Allah. Şükürler olsun.
Bir tane asker dışarıya çıkmış.
Ne?
Asker dışarıda.
Asker değil bu. Zararsız bir kurt.
He tamam. İçeriye nereden gireceğiz? Padişah.
Şunları bir alalım da. Lazım olur.
Bir sürü bedavaya demir.
Evet. Topları
Kapıları kıralım mı?
topları buraya.
Yoksa şuradan mı girelim?
Oraya kırdık. Hiç kimse fark etmeden artık giriş vakti gelmiştir. Ya Allah bismillah.
Arkanızdayım. Askerler içeride.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Buradan vuruyorum.
Allahu Ekber. Sultan buradan deli kaçarak içeri sızmayı planlıyordu. Fakat krallıktaki birlikler önceden tahmin edip ve tüm birliklerini bu tarafa doğru sürdüğü için Sultan kaleyi fethedemedi ve ilk savaşı kaybetmiş bulunmaktadır. Allah'ım çok büyük hasar aldık.
Sultanım.
Ya Rabbim yardım et.
Sultan ben içeri giriyorum. Eşyaları kurtaracağım.
Tamam.
Allah.
Allahu Ekber.
Bana vurdun. Evet.
Hayır. Çabuk suya gir. Allah. Tokadımız var ya.
Eşyaları kurtarmam gerek.
Kurtar.
Aldım. Aldım sultanım.
Aferin.
Şimdi sizin eşyalarınızı gönderiyorum. Bir dakika sultanım.
Her şeyi aldığından emin misin Gökhan? Barış anlaşması için gideceğiz.
Ondan sonra şunları da veriyorum sultanım.
Bu senindir. Senindir o. Senindir.
Ben kendi eşyalarımı biliyorum, biliyorum sultanım. Onlar büyük ihtimalle benim değil, sizin.
İki tane pantolon oldu ama.
Ha, onlardan biri benimdir o zaman.
Buyur.
Toplayabildiğim bütün eşyalar bu kadardı.
Yapacak bir şey yok. Barış masası, barış masasına oturacağız.
Askerlere göre gerek.
Kralı nerede bunların?
Krallarını bilmiyoruz sultanım. Ve az önce şu köpek sizi ısırdı. Ve kaçtı, kaçıyor.
Ah.
Yapma, yapmayın sultanım. Alt tarafı bir ısırık aldı. Şimdi o hayvanın canını kıymaya değer mi?
Doğru dersin.
Hadi gelin bölgemize geri dönelim. Tekrardan saldırırız.
Evet. Güneş gitti. Karanlık bastırdı. Gidelim.
Çabuk olun sultanım. Bizi fark etmeden ama elbette orayı fethedeceğiz sultanım. Hiç canınızı sıkmayın.
Keşke. Bismillahirrahmanirrahim.
Sultanım orada ne yapıyorsunuz? Çadırın üzerinde.
Haritaya bakıyorum.
Bugün de savaşmaya devam edecek miyiz?
Hayır, çok büyük hasar aldık. Baksana adamlardaki kuvvetlere. Ben, bana çok büyük hasar verdi.
Değiliz. Belki de bu bizim şanssızlığımıza olmuştur.
Allah bize şans versin.
Bu kez yakından değil uzaktan saldırırsak eminim olun ki kazanırız.
Önce bütün surları, sonra da iç tarafı yıkmalıyız.
O zaman ne duruyoruz? Hem yemek fark ettiyseniz yemek stoğumuz da tükenmeye başladı. Ya savaşacağız ya da burada aç kalacağız.
Doğru dersin. Benim hala bayağı yemeklerim var ama. Açsan verebilirim.
Yok sultanım, teşekkürler, siz yiyin.
Tamamdır. Abdesti alıp namazımızı kılalım.
Yemek yiyeyim oğlum, canım bitti.
Allah Allah. Namazımızı kılacağız.
Ben geçtim buraya sultanım.
Tamamdır. Allahu Ekber. Allah şükür. Allah kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Şimdi savaşmaya gidiyor muyuz?
Hasar aldık.
Hemen savaşırsak Allah korusun birimizi göç edebiliriz.
Aslında bizim yaptığımız hata direkt yakın saldırmaktı. İlk başta oklarla hasar verdikten sonra kılıçla saldırsaydık eğer o zaman daha güçlü bir saldırı yapabilirdik. Hatta kazanabilirdik.
Evet. Biz çok büyük hata yaptık. İki kişi ne yapabilirdik ki?
Halbuki şimdi en azından oklarımız ve kılıçlarımız yanımızdayken bir de eski gücümüz biraz varken bence saldıralım sultanım. Hem onlar da güçsüz düşmüş olabilir. O kadar surlarını yıktık.
Top kontrolü yaptıktan sonra diğer surları da yıkmak için ee, hareketlere başlayalım. Sen topları taşıyar mısın?
Taşırım sultanım.
O zaman tez harekete geçiyoruz. Haydi sen git.
Ee,
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hedef belirlendi. Bu surlar yıkılacak. Yıkılması lazımdır. Surlar yıkılmıştır.
Deniz havası.
Sultanım,
Hı.
surlar yıkılmıştır. Savaşmaya hazırız.
Oo. Çok iyi. Savaşmaya dermanım geldi.
Hayır bitirme.